Geleceğe Nefes kampanyası kapsamında gerçekleştirilen fidan dikme etkinliği Uşak Valisi Turan Ergün ve AK Parti Uşak Milletvekili Mehmet Altay, Uğur TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Bayram edasıyla fidanların toprakla buluştuğunun altını çizen AK Parti Uşak Milletvekili Mehmet Altay ise dikilen bu fidanlar çınar olarak ülkemiz ile birlikte inşallah büyüyecek, buna inancımız sonsuz dedi.
Her yaştaki öğrencimiz, üniversite öğrencimiz, vatandaşlarımız hep birlikte bu bayram ruhu içerisinde geleceğimize nefes olacak, yüzyılımıza, Türkiye yüzyılına nefes olacak fidanları toprakla buluşturuyor. İnşallah ben inanıyorum ki bunlar bu birer çınar olarak ülkemizle birlikte inşallah büyüyecek. Buna olan inancımız sonsuz. Gelecek yüzyılın her alanda olduğu gibi Türkiye yüzyılı olacağına inancımızı pekiştiren, aslında bu noktada özellikle bu yeni yüzyılda ülkemizdeki yeşilin ve ekosistemin bu anlamda insanlarımızın daha yaşanılabilir bir dünya, daha yaşanılabilir bir Türkiye için bugün herkes bir bayram edasıyla toprakla fidanları buluşturuyor. O nedenle biz de bugün çok mutluyuz. Yani bu anlamda belki bizim sorumluluğumuz noktasındaki yaşadığımız en mutlu anlardan birini yaşıyoruz. Ben bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
Türkiye Yüzyılına bir nefes programı olduğunu belirten Uşak Valisi Turan Ergün, ağaç korumada gerçekten çok duyarlı neslimiz var dedi.
Çok mutluyum çünkü şu tabloyu görüp mutlu olmamak mümkün değil herhalde. Bugün 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ve Türkiye Yüzyılına bir nefes mottosuyla, sloganıyla bugün buradayız. Yaklaşık 2500 vatandaşımız var. Anaokulundan üniversiteye kadar bütün kamu kurumlarından valilik personeli, milli eğitim, gençlik spor, belediye, aklınıza ne gelirse hepsi buradalar. Çok mutluyuz, çok güzel. İlk başta da söyledik zaten arkadaşlarımızla konuşurken. Uşak'ta ormanların bayağı bir kısmı, önemli bir kısmı dikme yoluyla oluşturulmuş ormanlar. Bu da insanlarımızın ağaca olan sevgisini zaten gösteriyor. Ağaç korumada gerçekten çok duyarlı bir hemşeri neslimiz, grubumuz var. Biz ormanları, bu yeşilliği gelecek kuşaklara aktarmak, özellikle bu yeşilin gittikçe azaldığı, işte global ısınmanın arttığı, yağmur rejiminin bozulduğu dünyada buna bir nefes olabilmek için bugün Türkiye Yüzyılına bir nefes sloganıyla burada çok güzel bir ağaçlandırma, ağaç dikim etkinliği gerçekleştiriyoruz. Çok da bayram havasında geçiyor. Çok mutluyuz.